Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. Parti zamanının konuğu olduk. Yanımızda firma sahibimiz Simge Hanım bulunmakta. Bakalım sektörleri ve ürün yelpazeleri hakkında ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz Simge Hanım?
Tabii, bin dokuz yüz seksen dört Ankara doğumluyum. E, dokuz Eylül Üniversitesi İktisat Bölümü mezunuyum. Aynı zamanda Anadolu Üniversitesi'nde ikinci üniversite olarak halkla ilişkiler okudum. E, bu iki okuduğum, e, bölüm beni işletmeciliğe yöneltti. E, daha önce profesyonel iş hayatıma, e, özel bir bankada, ticari, e, sektörde müşteri ilişkileri yöneticisi yardımcısı olarak görev aldım. dört yılın sonunda, e, artık kendi işimi kurmak istediğimi anladım.
Ve Parti Zamanı oluşmuş oldu.
Evet, evet.
Parti Zamanı kaç yıldır hizmet vermekte peki?
Parti Zamanı çok yeni bir firma. Ee, ben, e, işi bıraktıktan bir yıl, e, sonra kadar kurdum. O süre içerisinde, e, kendim yönetiyordum. Ancak profesyonel olarak, e, bir aydır hizmet vermekteyiz.
Profesyonel olarak bir aydır Parti Zamanı hizmet vermekte ve Parti Zamanı'nın sunmuş olduğu hizmetleri merak ediyoruz. İsim çünkü çok eğlenceli, Parti Zamanı.
<laughs> Evet. E, Parti Zamanı Antalya'da kendini, e, kendi partisinde misafir gibi hissetmek is-, üzere insanlara, e, tüm ürünleri sunabileceğimiz bir konsept yaratmaya çalıştık. E, burada, e, insanlar bir tema seçer. Yüze yakın temada bin çeşit ürünümüzle insanların, e, hayallerini gerçekleştirmeye çalışırız. E, bebek, çocuk, yetişkin, e, partilerine hizmet vermekteyiz.
Evet Simge Hanım, Parti Zamanı'nın ürün yelpazesinden bahsetmemiz gerekirse neler söylemek istersiniz?
Ee, Antalya'da partilere yeni bir boyut getirmek için bebek, çocuk, genç ve yetişkinliklere yönelik, e, tümü ithal ve temalı lisanslı ürünler ile partilerinizin tamamlayıcısı olan birçok ürünü mağazamızda bulabilirsiniz. Tabak, bardak, çatal, bıçak, masa örtüsü, peçeteler, sofra setleri, masa aksesuarları, dekoratif süsler, folyo ve lateks balonlar, balon ağırlıkları, kostümler, kostüm aksesuarları, doğum günü ve hediyelikleri, baby shower süs ve aksesuarları, bekarlığa veda ürünleri, parti hediyelikleri, pinyata ve parti ürünleri ve, e, ürün skalasını oluşturuyor.
Evet Simge Hanım, ürün yelpazemize değindik. Bayağı da geniş bir ürün yelpazemiz bulunmakta.
Hı hı.
Gerçekten parti zamanı diyoruz. Biraz da müşteri portföyümüze değinmek istiyorum. Çünkü bu anlamda bize kimler başvurabiliyor? Sizlerden bunu da duyalım.
Hı hı. E, doğum odası süsleme, e, hizmeti veriyoruz. E, doğum odasından önce baby shower, e, partileri düzenleyebiliyoruz. Annenin doğum önce stresini alabilmek için. E, bu aşamada bahsettiğim ürün yelpazelerinden seçebilirler ya da özel kişiye özel temalı partiler düzenleyebiliriz. E, kişiye özel temalı partilerde, e, anne bir konsept belirler. O konsepte yönelik istediği renk skalasından ve istediği aksesuarlarla çok değişik, e, kişiye özel, o çocuğuna özel, e, bir parti düzenleyebiliriz.
E, artı, e, kreşlere hizmet veriyoruz. Kreşlerde doğum günü partileri düzenliyoruz. E, bu kapsamda özelden ziyade temalı ürünlerimiz tercih edilmekte. E, masa örtüsü hepsi bir konsept olarak sunularak, e, çok kısa bir zamanda bir parti oluşturulabilmekte. E, aynı zamanda yetişkinlere de hizmet veriyoruz. E, bekarlığa veda partisi, e, kına geceleri için aksesuarlar düzenleyebiliyoruz. E, çok değişik şeyler, e, yapmaya, Antalyalıların hizmetine sunmaya gayret ediyoruz.
Talep doğrultusunda ilerleyebiliyoruz.
Evet.
Antalyalıların hizmetine sunmaya dediniz.
Evet.
Peki biz ilerleyen zamanlarda parti zamanını Türkiye'nin her yerinde görebilecek miyiz?
İnşallah. Tabii ki, e, amacımız, gayemiz bu. E, internet sitemiz üzerinden, e, ileriki dönemlerde, e, e-ticaret portalı oluşturmak istiyoruz. Çünkü ben, e, Antalya'da el işi yapan bayanların, e, güzel işler çıkaran insanların hepsinin bir portalda buluşmasını istiyorum. Kostümcüsünden, e, fotoğrafçısına, pasta yapan, e, ve ku-, butik kurabiyeler üreten herkesin aynı platform, platformda bulunarak, e, bir konsept, parti konseptiyle beraber sektörü geliştirmek hedefimiz.
Bir bütünlük halinde ilerleyerek Antalya'da buluşmayı istiyorsunuz.
Evet. İnşallah.
İnşallah diyoruz biz de bu anlamda.
<laughs>
Biraz da fiyat politikasına değinmek istiyorum. Genelde aileler bundan korkarlar biliyorsunuz ki.
Yani. Evet.
Aslında daha maliyetlidir.
Hı hı. Eee, şimdi ki pa- parti denince biraz lükse kaçtığı eee, gözlemlenmiş şimdiye kadar. Ama artık eee, bu algı değişiyor. Eee, herkes doğum günü ve özel kutluyor. Yani kutlanacak her şeyi olan insanlar eee, artık bu fırsatı kaçırmıyor.
Evet.
Eee, bu yüzden eee, şimdi bizim hazır ürünlerimizde, temalı ürünlerimizde hepsi eee, internette de satılan fiyatlar. Üzerine bir şey konulmuş değil mağazamız için. Eee, dolayısıyla ulaşılabilir fiyatlar var. Eee, bir konsept oluşturulduğu zaman, eee, her birinin içinde sekizer adet var genelde. En fazla tüm ürünleri de alsalar yüz liraya kadar bir maliyeti oluyor. Eee, sekiz kişilik ürünlerde. Eee, böylece kreşlerde falan daha iyi bir, eee, evet, evet.
Daha eğlenceli, çocuklara daha eğlenceli bir ortam sunarak uygun maliyetlerle parti yapabiliyoruz tabii ki.
Evet. Uygun maliyetlerde çıkarılabiliyor. Evet.
İlerleyen zamanlarda Türkiye'nin her yerine satışa gireceğiz diyorsunuz hedeflerimiz arasında.
İnşallah, evet. <laughs>
Peki parti zamanı son dönemlerde çok yaygınlaştı biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Sektörde muhakkak yaşanılan sıkıntılar vardır.
Evet.
Sizler bu anlamda neler yaşamaktasınız? Yeni bir işletmecisiniz.
Hı hı. Eee, şimdi ben belirli destekler almak için kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Eee, KOSGEB, eee, desteği almak için ge-, kadın girişimcilere destek olmaları için farklı yerlere başvurularım var ve onlar bana yardımcı oluyorlar. Mentorluk desteği sağlıyorlar.
Evet.
Bu anlamda ben, e, girişimcilik yönünde, e, yeni bir, e, Ürün skalam ya da kendim yeni olmama rağmen ama bana destek olan insanlar fazla. Onların tecrübelerinden, deneyimlerinden yararlanıyorum. Dolayısıyla hata yapma şansım azalıyor. E, sektörde ürün çeşitliliği çok fazla. E, yani İstanbul'dan, toptancılardan temin ettiğimiz yerler çok fazla olduğu için bir sıkıntı yaşamamaktayım e, ürün temini ve bulma konusunda, değişik ürünler temin etme konusunda. E, dediğim gibi ürünler de minik minik fiyatlı oldukları için e, çok da zorlamamakta insanları. Yani bir risk oluşturmamakta şu an için.
Evet. Peki Simge Hanım, parti zamanı olarak bize son olarak neler söylemek istersiniz?
Parti zamanı hayallerinizi gerçekleştirmek üzere burada. Siz hayallerinizi kurun, biz gerçekleştirelim en iyi şekilde.
İnşallah diyoruz. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum size. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için, beni tanıtma fırsatı kendime verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Antalya'dan seslendik. Parti zamanının konuğuyduk. Eğlenceli bir ortam, sizleri buraya davet ediyoruz. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyorum. Hoşça kalın.